Burada size sıfır yaşında üç artı bir Amerikan mutfaktan oluşan bir villa tanıtacağım. Villamız bitişik nizam. Hemen villamızın yanında şu an kaba inşaatta olan bir villamız daha var. O da şu an e, kabasında, yani zannediyorum üç dört ay e, içinde e, burası da tamamlanır. Dediğim gibi bitişik nizam, e, müstakil girişli, müstakil bahçeli, e, fiyat olarak sekiz milyon yedi yüz elli bin T L, pazarlık payımız var. E, terastan full deniz görüyoruz. E, hadi şimdi villamızı gezelim. Hemen yan tarafında e, aracımızı park edebileceğimiz bir otopark alanımız var. Şimdi villamıza giriş yapıyoruz. Giriş yapmadan önce şu alanı göstermek istedim. Bu alanı e, çevresini cam mekanlarla kapatıp kış balkonu şeklinde kullanabilirsiniz ya da üstünü verandayla kapatıp buraya bir yaşam alanına dönüştürebilirsiniz. E, villamızdaki bütün, bütün pencereler ve sürgülü kapıların hepsi e, otomatik panjurlu, antresit gri renkli otomatik panjurlu ve e, villamız e, kamera altyapı sistemi var. Kameralar takılmış vaziyette. Hemen şöyle giriş yapalım. Giriş katında e, salon, Amerikan mutfak ve bir adet ortak kullanım banyo ve W C alanı var. Fayanslar altmışa yüz yirmi kullanılmış. Hemen şurada bir Fransız balkonumuz var. Bahçe e, tarafına, bahçe kısmına bakan. Burada da sürgülü bir kapımız var. Buradan da e, veranda alanına çıkabiliyoruz arkadaşlar. altmışa yüz yirmi e, koyu renkler kullanılmış fayanslarda. E, gayet doğal ışıkla aydınlatabileceğimiz e, pencereler var. E, sürgülü kapılarımız var. E, o bakımdan güzel, e, avantajlı e, bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen çelik kapımızın arka kısmında bir vestiyer alanımız var. Buraya çok rahat bir şekilde e, ceketimizi, çantamızı, ayakkabılarımızı koyabiliriz.
Hemen yan tarafında ise e, cam bir e, bölümümüz var. Cam kapaklı bir bölümümüz. Buraya da ayrıyetten işte ayakkabılarınızı bölüm bölüm koyabileceğiniz bir yer. Bu dolabın çelik kapının hemen arka tarafında ise e, gizli bir e, mutfak alanımız var. E, mutfak alanımızda L şeklinde beyaz tonları kullanılmış dolaplarda e, gayet kullanışlı, geniş. E, yani dolaplardaki raf sayılarına da bakarsak e, mutfak malzemelerinizi gayet rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Hemen şurada cam kapaktan oluşan bir vitrinimiz var. Buraya mutfak malzemelerimizi rahat bir şekilde sığdırabiliriz. İşte bardaktır e, vesaire ya da süs olarak da buraya kullanabiliriz. Hemen onun yanında buzdolabını koyabileceğimiz bir bölüm var. Onun hemen yanında ise fırın yerleştirebileceğimiz bir alan yapılmış. Ee, çok özür dilerim. Hmm, bulaşık makinesi koyabileceğimiz bir alan yapılmış. Hemen köşede ise fırınımızı koyabileceğimiz bir yer. Lavabomuzun hemen üstünde gene doğal ışıkla aydınlatabileceğimiz, güneş ışığıyla aydınlatabileceğimiz bir pencere yapılmış. Dediğim gibi mutfak gayet kullanışlı. Mutfağın hemen yanında ise ortak kullanım banyo ve W C alanı var. Fayanslar gene altmışa yüz yirmi zeminde ve duvarlarda altmışa yüz yirmi beyaz tonlarında fayanslar kullanılmış. Lavabomuz, klozetimiz, klozetimiz pardon. Ee, şurada da duşakabin alanımız var. Duşakabin şu an için koyulmamış. Ee, ama gayet geniş bir duşakabin alanımız var. Ee, buradan hemen bir Kaan arkadaşımız bir göstersin. Giriş katımızı gösterdik. Birinci kattayız şu an. Birinci kata çıkar çıkmaz hemen sağ tarafta ilk odamız var. İlk odamız e, bir kişilik yatak ve güzel bir geniş bir e, elbise dolabı sığabilecek e, büyüklükte. İki kişilik yatak dolapta koyabilirsiniz. Fakat fazla bir alan kalmaz. Hemen karşı tarafta denize bakan kısımda sürgülü antrasit gri renkli bir sürgülü kapımız var. Fransız bir balkonumuz var. Bahçe e, tarafına bakan e, kısma koyulmuş. E, yerler altmışa yüz yirmi e, koyu renklerde fayans kullanılmış. Kapılar, kapı renkleri gayet hoş, göze hitap eden, e, farklı. Yani bu zamana kadarki bütün villalarda beyaz tonlarında gördük. Fakat burada gri tonunda kullanılmış. E, gayet güzel, göze hitap ediyor. Merdivenlerden çıkar çıkmaz hemen karşı tarafta ise e, balkonu olan ikinci odamız bizi karşılıyor. Bu odamız da birinci odamız kadar e, geniş. E, tek kişilik yatak ve dolabımız rahatlıkla sığar. E, hemen şöyle bir balkon alanına bakalım.
Burada da antrasit gri renkli boydan boya bir sürgülü kapımız var. Kısmen de olsa deniz gözüküyor buradan. Terastan full gözüküyor fakat birinci kattan kısmen gözüküyor denizimiz. İkinci odamızdan sonra üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü odamız da diğer iki odamızdan biraz daha büyük e, diyebilirim. E, burası da iki tane, bir tane pencereden bir tane de sürgülü kapıdan oluşuyor. Fransız bir balkonumuz var. Bu Fransız balkonumuz villamızın giriş tarafına bakıyor. E, gayet e, aydınlatmamıza yetecek büyüklükte. E, panjurlarımız antrasit gri. Bütün pencerelerde ve sürgülü kapılarda tekrar söyleyeyim, otomatik panjurlarımız var. Fayanslar gene altmışa yüz yirmi. Ee, üçüncü odamız diğer ikinci iki odamıza göre biraz daha geniş arkadaşlar. Ee, birinci odamızda bulunan ortak kullanım banyo ve W C alanına geçelim. Burası da e, giriş kattaki banyo W C alanıyla hemen hemen aynı boyutlarda. Gene e, aynı dolap e, modeli kullanılmış, e, lavabo modeli kullanılmış. Yanında klozetimiz ve duşakabin alanımız. E, burası da gayet geniş, tavan yüksekliği gayet iyi. E, Kaan bir buraya bir gösterelim. Teras katına çıkarken hemen merdivenlerin sonunda sol tarafta e, çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir alan yapılmış. Elektrik, e, su tesisatı çekilmiş. Buraya çamaşır makinemizi rahat bir şekilde koyabiliriz. Hemen buradan teras alanına çıkalım. Hemen terasa çıkarken sol tarafta e, deniz manzarası bize karşılıyor. Ön tarafımız tepe. Bu tepe orman. Buraya herhangi bir konutlaşma gelmeyecek. Yani manzaramız mavi ve yeşil tonlarında. Sıfır yaşında denize e, aracınızla üç dakika, yürüyerek ise yirmi dört yirmi beş dakikalık mesafede sıfır yaşında üç artı bir Amerikan mutfak, müstakil bahçeli, müstakil girişli, müstakil otoparklı e, bir villa tanıtıyorum size. E, yani deniz manzarasını yüzde otuz, yüzde kırk görebileceğiniz bir teras manzarası var.
Dediğim gibi ön tarafımız tepe. Bu tepede ormandan oluşuyor. Herhangi bir konutlaşma vesaire bu ormana olduğu için gelmiyor. Yakılmadığı takdirde e, yakılırsa eğer yapacak bir şey yok. E, büyük ihtimalle imara açılır. Ama şu an için orman geçiyor. E, fiyat olarak sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlık payımız var. E, alıcısına şimdiden hayırlı olsun.